Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte muhlama yapacağız.
Muhlama yapacağız. Burada 5 kaşık tereyağımız var.
5 kaşık tereyağımız var.
Burada 5 kaşık mısır unumuz var. Burada da ortalama 2 su bardağı kolot peynirimiz var. 2 su bardağı da su kullanacağız.
Evet, şimdi
Şimdilik bir. Ocağımızın altını yakacağız.
bunları şey yapmamız lazım.
Tereyağımızı eriteceğiz. İşte bu. Ocağımız yandı.
Evet arkadaşlar, böyle yaymamız lazım.
Evet, tereyağımızı eriteceğiz güzelce.
Şuralara yayayım.
Tereyağımız eridikten sonra ne yapacağız?
Şimdi yavaş yavaş mısırını ekleyeceğiz.
Yavaş yavaş mısır unu ekleyeceğiz. Sonra kavurmaya devam edeceğiz.
Kavuracağız.
Evet, dur orayı ben düzelteyim. <laughs> Evet.
Kavuracağız. Ve
Yalnız düzelteyim dedim. Gördüğünüz gibi Ediz bana kilitledi bu olayı. Bak, böyle böyle yapsan yeter.
her tamam düzelttim.
<laughs> Hadi düzelttim. Devam et. Kenarına sürme kaşığı, yoksa tereyağlarımız akar. Güzelce karıştır, tereyağımız erisin.
Arkadaşlar bunlar burada erisin. Her yere yayılırlar zaten.
Evet.
Bak. Eri, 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 eri.
Kaşığı tavanın kenarına koymuyoruz.
Arkadaşlar bir de bu kaşığı nereye koymak için derseniz, buraya koymak için orada sap yapıldı. O yüzden boşluk var.
Evet, sapı tutmak için değil. Ne oldu? Sıçradı değil mi? Dağıttın tereyağları. <laughs> Oraya sürme, sürme, sürme.
Evet arkadaşlar, şimdi Allah kaşık kayıyor.
Dur. <laughs> Tereyağımız eridi. Şimdi buna yavaş yavaş mısır unu ekleyeceğiz.
Mısırını.
Mısır unu burada. Birazını dökebilirsin.
Hepsi mi?
Hayır, birazını. Az dök. Çok az. Mesela bu kadar. Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Tabak elimden düşecek diye. Evet. Karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz. Böyle gel. Bu tarafa gel.
Karıştırıyoruz.
Evet. Şimdi biraz daha ekleyebilirsin.
İyi. Mısır var gibi içinde.
Biraz daha ekle.
Allah.
Tamam, önemli değil. Güzel. Bunu da karıştırıyoruz güzelce.
Oo, çok güzel koktu.
Güzel bir koku geldi. Sen karıştırmak ister misin şöyle?
Evet.
Hadi sen karıştır. Mısır unu bana ver.
İlk önce bunun hepsini dökeceğim. İlk önce bunun hepsini dökeceğim.
Tamam, biraz kısalım ocağımızı. Gel. Döküyorsun mısır ununu.
Tamam, karıştırma bende.
Karıştır. Evet, Ediz karıştırıyor mısır unumuzu. Ben de size ne durumda olduğunu göstereyim. Şu an bu durumdayız. Evet, güzelce karıştır.
Doğum günü şarkımı söylüyorum.
Güzelce karıştırıyoruz.
Tereyağı yumurtası yaptık.
Evet, şu an bol tereyağlı mısır unumuz oluştu. Ona mısır unu kavurmaya devam ederken,
Mısır unu bitti ama.
evet, mısır unu kavruluyor şu an ateşte. Ona biraz su ekleyeceğiz. Şimdi dikkat edeceğiz. Su biraz fokurdayabilir.
Kaç?
Ediz kaçtı. Ama fokurdamadı. Evet, gel karıştırmaya devam et. Böyle.
İki su bardağıydı.
Evet, ikinciyi getiriyorum ben. Sen karıştırmaya devam et.
Aa, elime sıçradı.
Yavaş yavaş karıştır. Eline sıçratmadan. Hadi. Evet, şu anki durumumuz bu.
Baba sen karıştırsana şunu ben.
Yavaş yavaş karıştırabilirsin. Evet, korkma, karıştır karıştır.
Bak şu sıçradı.
Olsun, önemli değil.
Wow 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 wow.
İkinci bardağımızı döküyoruz. Şimdi ben karıştırayım biraz.
Hadi arkadaşlar.
<laughs> Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
<laughs>
İkinci su bardağımızı da döktük. Karıştırıyoruz şu an.
Ben karıştırayım.
Evet, dikkatli ve tamam. Dikkatli karıştırıyoruz. Evet, şu an son durum bu. Ediz karıştırmaya devam ediyor.
Göz yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Göz yapmaya çalışıyormuş ve birazdan peynirlerimizi ekleyeceğiz ve karıştırmaya devam edeceğiz.
Biraz surat alın.
Sanırım unumuz kavrulmak üzere. Biraz daha, evet, biraz daha yaparsak olacaktır.
Oo, şunlara bakın.
Kıvama gelecektir.
Oh.
Karıştıralım.
Azıcık kıvama gelmiş, bakın şuralara.
Karıştır. Evet.
Bunları sıcak yerde tutayım mı?
Şimdi peynirimizi ekleyeceğiz.
Kolot peyniri.
Kolot peyniri. Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de ben bunu bilmiyorum. <laughs> Babam sürpriz yapıyor.
Evet, ne olduğunu bilmiyor Ediz bunun. Aslında bilmesi gereken bir şey ama.
Unuttum.
Evet, unutmuş. Tek tek koyarsak çok zaman alacaktır. Ben bunu böyle tutayım, sen dök.
Dök.
Evet, hazır mıyız? Niye hiç korkuyorsun? Bunlar sadece peynir. Şurada kalanı al.
Dur dur.
At, şimdi karıştır.
Açtır, karıştır.
Biraz atalım altını açalım biraz.
Bir dakikada hazır.
Tamam, karıştır güzelce şimdi.
Oh, oh. Erisin bunlar da.
Şu anki durumumuz bu. Birazdan kaşarlarımız eriyecek. Onlar eriyince,
Videoya devam edeceğiz.
evet, onlar eriyince çok daha güzel olacak tabii ki. Evet, yapış yapış olacak. Bakalım Ediz karıştırabilecek mi buradan sonra? Yer değiştirebiliriz bir süre sonra.
Şimdi peynirlerimizi eritiyoruz.
Eridi bir tane hatta. Bir tane kocaman var. Bu erimedi hiç.
Evet, bekliyoruz şimdi bunları. Güzel güzel küp şeklinde doğrarsanız peynirlerinizi eritme kısmı çok daha kolay olur. Kalıp şeklinde atmayın. Ve kolot peyniri kullanmanız gerekiyor.
Yoksa olmaz.
Bu hangi yöremize ait Ediz sence?
Olmaz. Erzincan.
Aa, olmadı. Anne tarafından, baba tarafından değil. Neresi? Sence?
Erzurum.
Anne tarafı diyorum, annenin.
Trabzon.
Evet, Trabzon'a has bir şey bu.
Doğum günü kostümümü giydim. 3 gündür giymiyorum.
Evet, Ediz 3 gün önce çekmiştik bir videomuzda. Ediz'in doğum günü var.
Dur bir.
Bundan önce zaten izleyeceksiniz.
Dur bir dur.
Doğum gününde giydiği kıyafetini giymek istedi bugün.
Arkadaşlar ben size göstermek için şöyle telefonu aldım. Çok güzel görünüyor. Siz de bu fırsatı yakalayın diye.
Evet, şu an oluşmak üzere. Yavaş yavaş başladı.
Bakın şöyle. Buraya bakın.
Tereyağları üstünde kalıyor gördüğünüz gibi. Umarım başarılı bir sonuç elde ederiz. Biz peynir olarak Sütaş'ı kullandık.
Kolot.
Sütaş'ın kolot peynirini kullandık.
<laughs> Taş mı? Taş reklamı mı yapacağız?
Evet. Evet, şu an Sütaş reklamı da yapmış olduk bir nevi. Şöyle güzelce kaynasın arkadaşlar. Altını kısıyoruz bu arada. Kısık ateşte devam edeceğiz.
Evet, bu şekilde olması lazım. Ateşin. Bunun pişmesi lazım.
Henüz olmadı. Daha bir süre daha bunu böyle pişireceğiz.
Kaç saat pişireceğiz acaba?
Ortalama 10 dakika, 15 dakika pişer. Bence yeterli olur bu süreç.
15 dakika yeter.
Evet, 10-15 dakika yeter bence. Ara ara karıştırdığımız muhlamamızın rengini almasını bekliyoruz. Rengi koyulaştıktan sonra ocaktan alıp tadına bakacağız.
Evet.
Mıhlamamız evet rengini aldı.
Mıhlamamız rengini aldı. Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakıyorum.
Muhlamamız rengini oluşturdu. Ben şöyle sıyıracağım. Hop. <laughs> Çok sıcak, hala ateş üstünde olduğu için üflüyoruz. Bence yeterince soğumuştur. Bak bakalım tadına, beğenecek misin? Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Bayıltacak şekilde mi? O kadar mı güzel olmuş ya? Hı?
Kaşarlı yumurtaya benziyor ama daha güzel.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz ve muhlamamı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.